Selamünaleyküm borsa takipçilerim. Ee, bir dizi e, video grubu hazırlayarak sizlere kullandığım indikatörleri nasıl kullandığımı, hangi indikatörlerin nasıl etkili olduğuyla ilgili bilgi vermeye çalışacağım. Öncelikli olarak şunu belirtmek istiyorum. Hiçbir indikatör tek başına bir kağıdın alınması veya alınmaması, satılması gerektiğini söylemez. Dolayısıyla sadece bir indikatörün durumuna bakarak alım ya da satım yapmayın. Öncelikli olarak e, Anadolu camı açtım TradingView üzerinden. E, bunu hiç incelememiştim zaten herhangi bir videomda ya da Finans Cep'te de herhangi bir yorumda yazmamıştım. Yakın zamanda veya uzak zamanda fark etmez, herhangi bir zaman aralığında Fisher indikatörünün e, fiyat dalgalanmalarına nasıl cevap verdiği, erken mi geç mi cevap verdiği ile ilgili bilgiler vermeye çalışacağım. Öncelikli olarak şuna bir bakalım. Ee, yakın zamana bakalım. Şimdi büyük düşüşle birlikte gördüğünüz gibi burada yirmi üç Mart'a kadarki düşüşte buradan itibaren bakın iki farklı çizgi grubundan oluşur. Birincisi mavi, ikincisi kırmızı. Burada al pozisyonu mavinin kırmızıyı yukarıya doğru kestiği yerde oluşan durumdur arkadaşlar. Eğer mavi kırmızıyı yukarıya doğru kesiyorsa bir al pozisyonu oluşur. E, sat pozisyonu da tabii ki tersi olarak değerlendirilir. Kırmızı maviyi keserse arkadaşlar bu da sat pozisyonu oluşturur. Mesela en son durumu inceleyecek olursak gördüğünüz gibi burada bir kesişim söz konusu olmuş ve mavi kırmızıyı kesmiş. Dolayısıyla burada bir al oluşturmuş ve gördüğünüz gibi daha sonrasında da kağıt dört bar yukarıya çıkmış vaziyette günlük grafikte, yani dört gün boyunca yukarıda hareket etmiş. Şimdi Fisher indikatörünün kesişimden önceki kırılımlarına dikkat edeceksiniz arkadaşlar. Buraya dikkat ettiğinizde kesmeden önce gördüğünüz gibi bir, şöyle büyütelim, bir kırılma söz konusu. Bakın kesme burada gerçekleşmiş, kırılma burada gerçekleşmiş. Bu hazırlıklı ol, kırabilirim demektir. Her biri için de geçerli. Bakın kırmızı için de aynısı geçerli. Hazırlıklı ol, kırabilirim şeklinde bir e, ipucu oluşturuyor arkadaşlar.
Mesela biraz evvel gösterdik. Mart ayında başlayan hareketlenmenin nerede başladığını ve nasıl olduğuna bakalım. Bakın burada yukarıya kesmiş. Burada pozisyon açan birinin e, Fisher indikatörünün sat verdiği yer olan şuraya kadarki bölümde elinde tutması demek yaklaşık olarak arkadaşlar e, şöyle gösterelim. Yaklaşık olarak seçememişim. Yaklaşık olarak yüzde ellilik bir kar getirisi elde etmesine neden olurdu. Aynı şekilde sat sinyaline bir bakalım arkadaşlar. Şurada bir sat sinyali arayalım. Nerede vermiş? Bakın burada sat sinyali vermiş. E, sat sinyalini verdiği yere baktığımızda nereye kadar sat sinyali devam etmiş? Bakın şurada bir al sinyali ile karışmış. Ardından tekrar sat sinyali verdikten sonra bakın buraya dikkat edin. Tekrar şuraya kadar bir sat sinyali devam etmiş. Burada yine bir al, anlık bir al sat sinyali birbirine geçmiş. Şurada tekrar bir al sinyali oluşmuş. üç bar kadar yukarıya kırdıktan sonra tekrar sat ve allar gelmiş ve arkasından burada başlayan sat buraya kadar devam etmiş. Anlamı şu arkadaşlar, bizim dikkat edeceğimiz şey şu. Mavi yukarıya kesiyor mu? Mavi yukarıya kesiyorsa bir al sinyali olduğunu düşünüyoruz. Ve öncesinde mavinin veya kırmızının kesmeden önce bir kıvrılma söz konusuysa hazır ol, her an kırılma söz konusu olabilir anlamı çıkıyor. Mesela şuraya bakalım. Şu bölüme bakalım. Burada şöyle hafif de burayı büyütelim. Alalım. Şimdi baktığınızda şurada bir al vermiş. Pekala bu al burada. Ardından ne yapmış? Şuraya kadar sat vermemiş. Bakın pozisyonumuz burası. Ardından tekrar al vermiş. Alımız buraya kadar devam etmiş. Ve daha sonrasında burada bir sat verdikten sonra şuraya kadar bir al vermemiş. Şimdi e, burada orijinalinde Fisher dokuzla geliriz. Biz buradan ayarlamalarını yapabiliyoruz. Kalınlığını, inceliğini rahatlıkla yapabilirsiniz sanırım. Buradan rengin üzerine basıp renklerini de değiştirebilirsiniz.
Burada e, aralıkları da değiştirebilirsiniz ama bunun orijinaliyle oynamanızı pek tavsiye etmiyorum. Buraya girdiler bölümüne geldiğimizde. Şimdi ben bir matematikçiyim arkadaşlar ve matematikçiler içerisinde e, Fibonacci sayılarının önemi bilinir. E, birçok kişi tarafından bilinir. Sadece matematikçiler tarafından değil tabii ki. E, Fibonacci sayılarının özel durumları söz konusudur ve kullandığım değerleri ben çoğunlukla Fibonacci sayılarından seçerim. Uzunluk olarak eğer on dört R S I on dördü kullanacaksam eğer ben onu on üç kullanmaya çalışırım ve buna benzer şekilde değişik değerler elde ederim. Ha, R S I on dört olarak da kullansanız da bir sıkıntı çıkar mı? Hayır, çıkmaz. Şimdi ben e, çoğunlukla grafiklerime neye göre bakarım? dört saatlik ve günlüğe göre bakarım. Tabii ki pozisyon, uzun vadeli pozisyon açacağımız zaman haftalık değerlendirmesini de yapmamız gerekir. dört saatlik ve günlük de farklı değerler verebilir. Mesela buna bir bakalım. Bu ne vermiş? Hemen kontrol ediyor, ediyoruz. dört saatlikte gördüğünüz gibi sat vermiş. Günlüğe baktığımızda günlükte ise dört gün öncesinde al verdiğini görüyoruz. Kapatmamış hala. Pekala, biz buradaki stratejimizde neyi belirleyeceğiz? Arkadaşlar, bir e, indikatör günlük ve dört saatlikte farklı değerler veriyorsa benim tercih ettiğim durum gün sonu kapanışlarıdır. Gün sonu kapanışlarında indikatörümüz sat vermemişse satma şeklinde yorumlamıyorum arkadaşlar. Tabii ki dört saatlikte indikatörümüzün al mı sat mı verdiği önemli, evet, ama eğer günlükle uyuşmuyorsa da gün sonundaki indikatörün durumuna bakmak daha doğru geliyor bana. Şimdi bunu saatlik kullanan, kullanmak isteyenler vardır. Onu nasıl kullanacağız? Şimdi şuradan biz bir saatlik periyotlara getirdiğimizde gördüğünüz gibi sinyallerimiz çok hızlı ve birbirlerine çok yakın. Dolayısıyla siz buradaki periyodu düşürdüğünüzde buradaki periyodu arttırmanız gerekiyor. Yani dediğim gibi Fibonacci sayılarını tercih ediyorum demiştim. Ve burada da gördüğünüz gibi arkadaşlar biz Fibonacci sayılarından on üçü tercih ederek alsat sinyallerimizi saatlikte oluşturabiliyoruz. Mesela saatlik son birkaç saatlik duruma baktığımızda Şurada şöyle yapalım. Bir al sinyali oluşmuş. Şuraya kadar bir al sinyali devam etmiş. Şuraya kadar bir sat sinyali devam ettikten sonra buraya kadar saatlikte bir al sinyali ve daha sonrasında sat sinyali gelmiş buraya kadar. Ardından al sinyaliyle devam ederek gitmiş. Evet arkadaşlar, Fisher grafiğindeki mantık şudur. Siz buradaki periyotları küçültüyorsanız eğer buradaki periyodumuzu arttırmamız gerekecek. Yani özetle biz başlangıç seviyesi, yani ilk başta Fisher dönüşümünü eklediğimizde inceleyeceğimiz değerler dört saatlik ve günlük olması gerekiyor. Tabii ki dört saatlik ve günlüğü incelerken burasının değerinin orijinali olan dokuzda kalabilir. Ben sekiz kullanıyorum. Siz istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. on kullananlar da var. Ancak ben sekiz kullanıyorum. Ee, dört saatlik ve günlükte sekizi kullanıyorum. Ee, haftalıkta yine sekize bakıyorum ama haftalıkta ben çok fazla indikatör aslında kullanmıyorum diyebilirim. R S I'yi kullanıyorum orada. Onda da özel bir durum var. Onu da ileride anlatacağım. Tekrar söyleyeyim özetle. Videoda çok uzamasın. Eğer Fisher indikatörünü kullanacaksak, ki bu indikatörü kullanmanızı tavsiye ederim. Sinyallerimiz hızlı gelir. dört saatlik ve günlük kullandığımızda buradaki değeri sekiz, dokuz, on artık hangisini seçerseniz o şekilde kullanabilirsiniz. Ancak buradaki periyodumuz bir saatlik gibi bir periyot olacaksa buranın değerini de arttırmanız gerektiğini belirtmek istiyorum. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videolarımı beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize hayırlı kazançlar diler, hayırlı akşamlar dilerim.